İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi geçtiğimiz salı gerçekleştirilen toplantıda taksi tarifelerini yeniden belirlemişti. Yeni tarifeye göre İstanbul'da taksimetre açılışı bugün itibariyle on dokuz lira on yedi kuruşa çıktı. kırk lira olan indi bindi ücreti de yeni tarifede yetmiş lira oldu. Kilometre başına mesafe ücreti on üç virgül yetmiş beş liraya, zaman tarifesi ücreti ise saatlik yüz elli iki lira yetmiş üç kuruşa yükseldi.
Biz plakaları aldığımız zaman mutlaka.
Minibüslerde en kısa mesafe ücreti yetişkinler için on iki liraya çıkarken öğrencilerse sekiz lira ödeyecek.